Merhaba arkadaşlar. Şu internette yok bu falafala kornanın sökümü mökümü. Bunları içinden çıkanları detaylı şekilde videonun içinde var. Göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunun alt kısmı motor. Yani şunu da aldığımız zaman bunun altı motor. Bu motorun içinde muhtemelen ya sargısı yanıktır, ya yatağı yanıktır, ya da kömürleri bitmiştir. Bu motor kısmında ancak böyle bir şey oluşabilir. Bu sizin cihazınızda çalışmamazlık varsa. Üst kısıma geldiğimizde bakın burası, şöyle göstereyim. Motor döndükçe bakın bu kapanıyor buraya girerken. Buraya girerken o dönme hızıyla beraber bunlar ileri doğru gidiyor, açılıyor. Bu da burada bir hava, şuradan oil yazıyor bakın. Hava girişi var. Bakın oil yazıyor. Buradan aldığı havayı bakın şu kısımdan alttan şuradan aldığı havayı şuradan sıkıştırılmış şekilde yukarı veriyor. Bu da şuradaki delikten çıkıp şunun içinde işte artık bobin var. Bu tam olarak ne? Bunu ben de çözemedim. Ya bunu var ya 5-10 kere söktüm. Gerçekten. Bu bir de Fisa marka. Biraz motoru da büyük, şekli de değişik. Mekanizması falan. Genelde piyasadakilerin hepsi Çin malı. Bu İtalyan. Bakalım bunu yapabileceğiz mi? Nasıl yapacağız? Siz de bir yorum atarsanız sevinirim. Hızlı bir şekilde içini göstererek sökeyim arkadaşlar size. Dediğim gibi bu üstünden emin değilim hangi tarafa gelecek. Böyle deneyeceğiz. Şöyle bir yay çıkıyor. Şunu şöyle aldığımız zaman şurası şöyle geliyor arkadaşlar. Şunu detaylı bir şekilde göstereyim. Bizim muhtemelen çalışma sebebi burada da bir bobin var. Biz buraya bir şey vermiyoruz, bir enerji. Bu üst tarafını aktif edemiyoruz muhtemelen. Yani bu tam olarak ne, bunu çözeceğiz. Bu olacak herhalde, çalışacak diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bir de detay şurası. Bakın bu tarafı böyle kavisli geliyor. Altı bunun düz. Düz olan kısım alta gelecek. Bir de bunun hazır burayı açmışken yağlayacağız gresle. Görüyorsunuz kenarlara sürtüyor, aşınmalar var. İçi yağsız kalmış, yağı kurumuş. Güzelce yağını, orta göbeğini falan, sonuçta bu da bir şeyi döndürüyor. Bu da buraya giriyor. Burasını falan her yerini yağlayalım güzelce ne. Ondan sonra bir de o şekilde deneyeceğiz. Ama en önemli nokta burası. Burası ney? Şurası. Bu da burada bir bobini bir şeyi çalıştırıyor ama bakın içinde bakırları var, sargısı var. Ama bu ne? Burada İngilizcesini çeviriyorum. Battery, materi, connect yazıyor. Buraya enerji vermeyin diyor Translate'ten çevirince de. Anlamadım. Bilenler yazarsa iyi olur.